Arkadaşlar ben bir salaklık yaptım. Ya video çekecektim. Sinirden tableti kırdım. Şöyle bir çaktım yumrukla. Tablet kırıldı. Anneme ne diyeceğim ben? Oğlum dokunmatiğimi de şey yapmıyor. Güzel lan. Aa, daha çok kırdım. Aga daha çok kırdım ben bunu ya. Bu da şarkı açıyor oradan dinliyor. Lan çabuk taktik verin, ben bunu ne yapacağım böyle? Bu ne lan, hacker gibi tabletim var. Arkasına bakıyorum, bir tane koyuyorum. Ama düzelmiyor. <laughs> Allah'ım ben nasıl bir gerizekalıyım. Oğlum ben de bu kadar güç nasıl vardı? Zil çaldı, git şuna bak. Bu kadar güç nasıl var bende ya? Abi ben tableti nasıl kırdım?
Kırdı, kırdı.
Abi. Dur kapatayım sonra aşağı. Ya git, git kürdan getir şu tableti sıfırlayayım. Benim aklıma bak, tableti sıfırlayayım diyorum ya. Oğlum bende bu kadar güç nerede vardı? Şöyle bir çaktım kırıldı tablet ya. Bismillah. Yine düzelmiyor. Şimdi kafa açacağım bak. Vallahi kafa açacağım, daha çok kıracağım seni ya. Bekle sizi şuraya şöyle koyayım. Hadi düzel bebeğim. <laughs> Kafamın izi çıktı ya.
Oğlum kesin yenir.
Ya ben nasıl kırmayı becerdim? Ya kürdan getirsene. Getir, ver şu kürdanı. Yağmur çık. Bekle bir dakika. Ya. <laughs> Düzelmiyor, daha çok kırmışım burayı. Annem sikecek beni. Dur koruması vardır.
Kırdın mı lan?
Ya koruması da yok. Sıfırlarım.
Aslında bak.
Ya sıfırlanmıyor.
Kırdı mı lan?
Yarram deminden beri ne diyorum ben? Kırdım mı lan diyor bana. Deminden beri şey Algida Bum Bum şarkısını dinliyor. Ananı sikeyim. Ya bir de bu eksikti arkadaşlar.
Yeter, hepsini ver. Hepsini ver. Hepsini ver. Hepsini ver.
<laughs> Annem cidden sikecek beni.
Hepsini.
Bir dakika dişimle alacağım.
Aldım lan. Abiniz buraya. Şimdi bir tekrar açalım. Da oğlum kırdık tableti, tekrar açalım. Diyorum. Çok sikmese bari. Ya açtım şimdi de kapanmıyor bak. Lan bir şey düştü tabletten.
Kürdan kürdan.
Abi bu ne ya? Ben annem ne diyeceğim? Lan ne diyeceğim, sen taktik verin çok. Ben anneme ne diyeyim? Yere düştü kırıldı mı diyeyim? Top mu oynadım diyeyim tabletle? Bu yumruk mu atayım dedim. Neyse bugünkü bu son videom olabilir arkadaşlar. Yani son videom olabilir. Yalan da demiyorum. Son videom olabilir bu. Yani bir daha video atamazsam sebebini bilin. Ya yeter şu mavi topu şişir ya. Video çekme kaynağı da gitti. Olsun. Telefondan çekerim.
Bozdu mu lan?
Of. Aga bozdum amına koyayım. Bozdum. Çalışıyor bak. Bak bak çalışıyor. Bak aga şimdi Pac-Man açacağım buradan amına koyayım. G T A altı açacağım buradan bak. Ya hey, hey. Bunu nasıl yapacağım ben anneme gözükmeden? Disko topu gibi bak. Oğlum bu kırıldı ya, ben bir tane daha vursam ne olur? Ne olur? Ne olur? Ne olur?
Kırdı. Bana bir tableti bozdu.
Aa dur lan, şifreye girebiliyorum hala. Aa dur lan, açabilir miyim? Bana kodumun çocuğu. Ya ben niye bunu kırmaya çalışıyorum ya? Şunun koruması falan yok mu? Çıkaralım şunun korumasını. Arkadaşlar görüşürüz. Essela okur musunuz benim için ya? Hadi görüşürüz.